Sayın seyirciler, yasa dışı geçişlerin engellenmesi için Yüksekova-İran sınır hattında başlatılan 43 kilometre beton duvar çalışmaları tamamlandı. Van'ın Çaldıran ilçesinin İran sınırında başlatılan ve Ağrı'nın Doğu Beyazıt'la Hakkari'nin Yüksekova hattına kadar uzanan 560 kilometrelik modüler duvar ve akıllı kule çalışmaları sürüyor. Yüklenici firmalarca kurulan beton santrallerinde üretilen 3 metre yüksekliğinde, 2 metre 80 santimetre genişliğinde ve 7 ton ağırlığındaki beton bloklar iş makineleriyle önceden zemini hazırlanan sınır hattına döşeniyor. Yüksekova-İran sınır hattındaki 43 kilometrelik hatta yapılan modüler duvar çalışmaları tamamlandı. Bölgede yasa dışı geçişlerin engellenmesi için güvenlik duvarına paralel olarak hendek kazma çalışmaları da yapıldı. Güvenlik güçleri sınır hattında 7/24 nöbet tutarken kaçak geçişlerin olduğu bölgelere sürekli devriye atılıyor.